Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber.
Hapishaneden kaçış bölümünün ikincisini çekiyoruz. Kalanını da diğer bölümde demiştim zaten.
Evet.
O bölümde bu bölüm işte kalan yerden devam edeceğiz. Şu anda 17 bölümdeyiz. Kalan bölümden devam edeceğiz. Hadi bakalım geçelim.
17 bölüm geçmişiz.
Evet arkadaşlar. Yaz ben böyle yapayım.
Tamam, hadi arkadaşlar devam edelim.
Evet.
Arkadaşlar biz 17.'yi bitiriyorduk. 18'e geldik.
Evet 18'deyiz.
Arkadaşlar
Şimdi burada ne var? Yağız burada en yukarıda lazerler vardı herhalde. Yok lazerler yok. Tamam.
şuradaki yere atlayacağım ben.
Hop atladım.
Seni havaya uçuracağım.
Atladım Yağız. Ay nereye düştüm?
Ay ben atlayamadım. Okey.
Arkadaşlar ben bir yere düştüm çıkamıyorum.
Tamam gel. Hadi devam.
Ha, aa, kafamı vurdum. Ha da Yağız. Aa. Zıpla.
Boştayız. Herhalde boştayız. Atla oradan. Boştayız herhalde.
Buradayım ben. Neredesin sen?
Atla. Devam et sen. Ben önündeyim.
Sen benim önümde misin Yağız? Nerede önüme geçtin? Söylesene Kerem Alp hadi devam edelim diye. Sen benim önüme mi geçtin? Arkamda mısın?
Şu an önündeyim gel. Ha tamam evet.
Yağız aşçı var bir tane.
Bura boş mu?
Aşçı var. Aşçına tüfekle vuracağız herhalde Yağız. Tüfek tüfek.
Herhalde bir boş değil. Bir deneyeyim.
Boss değil, boss değil.
Kerem evet boş. Boş. Boş boş.
He? Boss!
Gel içeri gör.
Ha kaçıyor. Yağız burada bir tane tüfek olması gerekiyor.
Ay
Yağız tüfek tüfek. Tüfek. Yağız beni çok yavaşlatıyor. Aldım tüfeği. Aldım tüfeği. Vurdum yollara. Dara düşmeden göze çıkmıyor mu gönül?
ben öldürdüm.
Ne? Sen öldürdün mü? Yağız ben daha öldüremedim. Öldürdüm Yağız. Öldürdüm. Yağız.
Öldürdüm ben.
Ben de öldürdüm. Şimdi ne yapacağız?
Şimdi ne yapacağız? Buradan Kerem Alp buradan.
Evet hatırlıyorum ben de.
Herhalde.
Buradan gideceğiz. Yağız şuradan çıkacağız.
Buradan nereye gideceğiz?
Ama oradan nasıl çıkacağız? Yağız burada bir açma tuşu falan olabilir.
Tamam sen oradan git ben geliyorum.
Sen neredesin? Heh tamam. Başka bir boss yoktur değil mi?
Önündeyim. Tamam.
Nereden açacağız ya biz orayı?
Yemek zor mu? Bir dakika yemek zorunda değil. Bir yer olmalı.
He?
Geçebileceğimiz.
Arkadaşlar yani
Nereden çıkacağız bilmiyoruz. Yağız gelsene bir. Gel bir gel gel.
kaç oldu?
Yağız gelsene. Buradan bir çıkmayı deneyelim. Giriliyor mu? Ya. Allah'ım. Arkadaşlar bu boss dışarıda olabilir belki. Çünkü hatırladığım kadarıyla boss daha büyük bir şey oluyordu. Bu aşçı boss değil.
Bir dakika, şurada bir kız var, geçemiyor.
Çayım soğumuş arkadaşlar.
Burada böyle bir orayı açacak bir düğme olmalı.
Olabilir. Ama düğmeyi bulamıyoruz.
Şu geri dönüşü bir yer bana çok garip geldi. Acaba burada mı bir şey var?
Ya her yere bakıyorum. Dönüp dönüp bakıyorum.
Aynen yok.
Hiçbir yerde çıkış düğmesine benzer bir şey yok. Arkadaşlar vallahi biz burada kaldık herhalde. He?
Bunlar oluyor mu acaba diye bakıyorum.
Kıymaların içinde ayağımla basıyorum. Çok tatlı bir yemek olacak. Ayağımın tadı geçmiş. Şimdi buradan buraya bir... Ay Yağız bura...
Aa! Aa Kerem gel buldum.
Neyi buldun?
Gel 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 bak. Gel.
Neredesin? Yağız ne yapıyorsun?
Ama senin canını da alt atabiliyorum.
Ha? Yağız yapma ama ödeşmemiz gerekiyor.
Ne?
Sen de bana attın, ben de sana atacağım. Ödeşeceğiz. Kaçma, ödeşeceğiz.
Tamam hadi.
Kaç tane attın sen bana? Bir tane atmışsın herhalde. Yağız kaçmasana.
Bir hastalandı biraz.
Tamam.
Hadi. Hadi Kerem. Ben mi vurayım?
Hadi. Hayır, vurma. Ödeştik ya.
Tamam. Tamam Kerem çıkış burada.
Yağız o çıkış değil. Biz oradan geldik ya buraya.
Bakın. Yok Kerem biz buradan mı geldik?
Aa doğru ya, bura çıkış. Arkadaşlar boss'a gidiyoruz. Daha bitmedi mi ya?
Yok daha gitmiyoruz.
Gidemiyoruz.
Ama kesin bu silahlar bizim işimize yarayacak ha.
Ne?
Bu silahlar bizim işimize kesin yarayacak.
Ya bizi buraya fırlatmıştı.
Geliyorum da hiçbir şey olmuyor.
Ben bu üste fırlattı beni.
Aşağıya atla. Aşağıya atlamayacağız. Tamam onu anladım.
Buradan bir yere bir şeye ateş mi edeceğiz ya? Anlayamadım. Yağız neredesin?
Sonra bak ben geliyorum da yani ben bir denedim bir şey öldüm. Geliyorum. Çok arkaya atmadı ya.
Yağız merdivenden mi çıktın?
Merdiven mi var orada?
Evet, burada merdiven var.
Tamam sen çık ben gel.
Çık, ben geliyorum, arkandayım.
Ha, exit. Açtım kapıyı. Yukarı çıkacağız buradan. Lazerler var mı? İnşallah lazerdir.
Bana oğlanı aramayı unutma, vazgeçti.
Yoktur, varmış. Ben lazerlerde çok kötüyüm arkadaşlar. Hop şuradan girdim.
Ben bir tanesini geçtim.
Ben de geçtim. Ben geçtim.
Bu şans.
Hadi son ya. Son.
Bu şansı geçti. Bu şansa geçti.
Sonunda geçtim. Yaz geçtim. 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 Vallahi da geçtim.
Işınlanayım mı?
Bura nereye Yaz, ne yaptın? Nasıl ışınlandın?
Işınlandın mı? Işınlanmadım, buradayım.
Neredesin?
Ah, görmüyor musun?
He.
Ah, ah.
Buldum.
Buradayım, gel.
Yaz gidelim.
Ne yaptım biliyor musun? Salona bölgede salona bağlı.
Boss mu çıkacak buradan? Yaz burada bir şey var.
İki bölge de salona bağlı. İki tane çıplak kapı
Geçmek için metal plakaları kullanın. Metal plaka.
Ben biliyorum metal plakaları. Ey, merdivenlerden çıkalım ilk önce. Yaz metal plakalar burada.
Tamam, geliyorum.
Metal plaka dediği bu. Bunu böyle koydum. Yaz bir tanesiyle geçebiliriz.
Sıra sıraya.
Bunu sonra alıyorsun bunu buradan. Aldın. Buraya koydun. Geçtin. Yaz bekle.
Dur. Aldım.
Aldın.
Koydum. Geçtim. Belki işimize yarar ya.
Koydun. Geçtin.
Yok, yaramadı.
Alma Yaz, işimize yaramayacak onlar. Ben
Aha boss.
Girdin mi Yaz? Beni beklesene ya. Heh, işte tüfek.
Kerem boss. Evet hadi. Gidelim üstüne.
Ben gittim üzerine. Kollarına ateş et. Kollarına, kollarına. Ya sıkıştım. Beni niye kovalıyorsun be adam?
Sıkıştım.
Ben de sıkıştım ama bana vuruyor. Kollarına vur, kollarına, kollarına. Hayır ya.
Vur kollarına vur. Kollarına vur.
Kollarındaki canı azalıyor. Ben bir tane kolunu vurdum. Ben ikinciye ateş ediyorum ama ikinci kırılmıyor. Çok konuştum. Hadi canı çok az kaldı. Yes be! Yes be! Yaptım. Yaz yaptım, öldürdüm.
Arkadaşlar bitti.
Arkadaşlar bitti. Bitti ya.
Kerem gel. Kerem gel buradan Çıkalım hadi.
Çıkmamız gerekiyor artık buradan. Ne yapacağız? Burada bir tane araba olması gerekiyor. He? SWAT araba. Ben süreyim mi arabayı?
Yanıma mı geleceksin? Yanıma mı geleceksin?
Arkadaşlar videomuz bitmiştir. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Araba bölümünü göstermedik çünkü araba bayağı hızlı gitti. Yan yana oturamadık. O yüzden sizleri çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Kanalımıza abone olun.
Görüşürüz ben.
Bir abone kaldı. Bir.